Merhaba, Ford Atılgan Otomotiv'den sıfır satış danışmanı Bedriye ben. Bugün sizlere Trend, Deluxe, Titanium ve Active paketleriyle satışa sunulan yeni kurye hakkında bilgi vermek istiyorum. Bu yanımda duran Tourneo Courier'in Active modeli. Aktif donanımda bizi karşılayan alüminyum alaşımlı çelik jantlar. Otomatik açılıp kapanabilen arka camlar. Aktive özel parçalı deri koltuk tasarımı. Genişletilmiş yeni kasasında 1.25 metreküplük bagaj hacmi, arka koltuklar yattığında 2.45 metreküpe kadar yükleme genişliği, ön arka park sensörleri ve gündüz yanan led farlar, geri görüş kamerası, hız kontrol sistemi ve akıllı hız yardımı, lastik basıncı izleme sistemi, trafik işareti tanıma, şerit takip sistemi, çarpışma önleme yardımcısı, gelişmiş güvenlik paketiyle gelen kör nokta uyarı sistemi, adaptif hız kontrol sistemi, gelişmiş çarpışma önleme yardımcısı, Türkçe navigasyon gibi özelliklerimiz de var. Benzinli manuel ve benzinli otomatik ve dizel manuel modellerimizi incelemek için Ford Atılgan plazamıza sizleri bekliyoruz.